Arkadaşlar selam. Size tam bir kilometre canavarı araçtan bahsedeceğim. Bakın aracımızın kilometresini yakınlaştıralım. bir milyon altmış üç bin dört yüz elli kilometre. Hyundai Elantra L P G'li, sıfırından beri L P G var. E, Hyundai'larda bir milyondan sonra saymaya devam ediyor. Bakın bu araçta olduğu gibi. Şimdi araç bakıma geldi. Araç sahibine soracağız bakalım e, nasıl durum, memnun mu değil mi diye soracağız. Şu kontağı da kapatalım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Şimdi seni gördüğüme mutlu oldum. Niye biliyor musun? bir milyonu geçmiş araç oldum mu? Heyecanlandım ben de biraz. Aracımız Hyundai Elantra, ticari taksi. Doğduğundan beri L P G'li, doğru mu?
Aynen öyle abi.
bir milyonu geçmiş. Vay be, enteresan olmuş. Kilometre canavarı gibi bir araç. Peki motor açıldı mı hiç?
Hiç açılmadı abi. Bir tek üst kapak yaptık sadece bir kere.
Üst kapak contası değişti.
Aynen öyle.
O motordan sayılmaz abi.
O zaman iyi. <laughs>
Sonra L P G sistemi B R C. Bakın şıkır şıkır. Peki e, L P G sisteminde bir sorun çıktı mı şimdiye kadar?
Şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadık.
Yani enjektör, regülatör, tesisat, hiçbir şey yok.
Bakımlarını önünde yaptık. Yok, hayır. Sadece bir kere regülatör değişmiştik abi.
Maşallah süper, harikasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızda hiçbir sorun yok. Tabii bu arada bunun tabii sebepleri de var. Sen bize düzenli geliyorsun bir kere, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Düzenli bakımlara geliyorsun bir. Başka ne olabilir?
Abi on binde bir yağını değiştiriyoruz. on bir bin hiç görmedi bu zamana kadar.
Bravo. Bakım, bakım çok önemli. Yağ bakımına özen gösteriyorsun.
Hiçbir zaman arabaya su koymadık. Devamlı doğal antifriz koyduk.
Kesinlikle. Bakın arkadaşlar, bilinçli şoför işte böyle olur. Bakın aracının yağına bakıyor, suyuna bakıyor. Onun dışında motoru korumak adına ne yapıyorsun?
L P G hiçbir zaman Opet'ten başka hiçbir yer, Aygaz'dan başka hiçbir şekilde gaz al koymadım.
Oo, bak bu da süper.
Yani hiçbir gün, bir gün Shell'den veya petrol ofisinden gaz koymadım. Sadece Aygaz.
Ticari taksiden bu kadar hassas davranması da değil mi? Enteresan. Genelde ticari taksiler böyle çok dikkat etmezler bu konulara ama sen enteresan bir şekilde bakıyorsun aracına ve bunun da karşılığını almışsın ama bir milyon kilometreyi geçmiş aracımız.
Aynen öyle.
Ne kadar daha var çıkmasını taksiden?
İki senesi var.
İki sene daha kullanacaksın.
İki yıl daha kullanabilirim.
O zaman yani bir üç yüz, bir dört yüz gibi olacak.
Bir buçuk, hedef bir buçuk şu anda.
Bir buçuk bulursun değil mi? O zaman şöyle yapalım mı? bir milyon beş yüz bin kilometrede senden video çekelim mi?
Aynen inşallah.
Sözünü alıyorum senden.
İnşallah abi.
Tamam mı? Güzel bir video çekeceğiz.
<laughs> İnşallah.
O zaman sana hayırlı işler diliyorum. Daha nice keyifli sürüşler diliyorum. Teşekkür ederim.
Amin inşallah. Eyvallah. <laughs>